Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte tarhana yapacağız. Hızlıca tarifimize geçelim isterseniz. Büyük bir tencereye ihtiyacımız var öncelikle. Biz malzemeyi biraz fazla tuttuğumuz için kapya biber üç kilogram kadar, birer demet yeşillik, bir kilogram nohut, soğan, sarımsak, acı biber ve üç kilogram domatese ihtiyacımız var. Hemen malzemelerimizi tenceremize alıyoruz. Soğan, sarımsak, acı biber. Kapya biberimizi de sıkıştıralım. Kaynayınca eriyecek arkadaşlar hepsi. Sığmıyor diye endişelenmeyin. Sonra sığmayan malzemenizi tekrar ekleyebilirsiniz. Yeşilliklerimizi de koyalım. Maydanoz, dereotu ve yeşil nane var yeşilliklerimizde. Sonraki aşamada tarhana otu da ekleyeceğiz arkadaşlar. Nohutumuzu da serpelim. Biberlerimizi de iyice sıkıştıralım. Evet, malzemelerimizi sıkıştırdık. Şimdi tenceremizin kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyoruz. Hafif içini çektiği zaman tarhana otumuzu batıralım. Bir on dakika sonra çıkaracağız arkadaşlar. Ben çok tutmayı sevmiyorum içinde bunu. Acımsı bir tat oluşturuyor. Evet, malzemelerimiz kaynadı. Sebzelerimiz eridi. Blender'dan geçiriyoruz arkadaşlar bu şekilde. Böyle çorba kıvamında olacak. Hemen bir kilogram kadar kese yoğurdumuzu ekliyoruz. Ve unumuzu eklemeye başlıyoruz. Hafif cıvık bir hamur olacak arkadaşlar. Çok katı bir hamur olmayacak. Hızlıca yoğuruyoruz. Ele yapışan hafif cıvık bir hamur olacak. Gördüğünüz gibi. Hamurumuzu ikiye ayırdık biz. Üstüne bu şekilde zeytinyağı sürüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde iki üç gün mayalanacak hamurumuz. iki üç günün sonunda bu şekilde te- temiz bezlere düz bir şekilde seriyoruz. Gün içerisinde gidip gelip ufalıyoruz, ters çeviriyoruz. Mümkün olduğu kadar minik parçalara ayırıyoruz. Böyle küçük parçalara ayırdıktan sonra mümkün olan en nemli haliyle robottan geçireceğiz arkadaşlar. Nemli olmazsa robottan güzel geçmez ve iyi bir sonuç alamayız. Sürekli ufalıyoruz. En ufak ve nemli hali bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi robottan geçirip daha sonra elekten geçireceğiz. Elekten geçirilmiş haliyle de üç dört gün serin bir yerde kurumaya bırakacağız. Bu da çok önemli. Çünkü hala hamurumuz nemli. Şimdi size elekten geçirilmiş halini de göstereyim. Gördüğünüz gibi kıvamı bu oluyor. üç dört gün dinlenecek ve afiyetle yiyeceğiz. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun diyorum. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.